Arkadaşlar, videoya geçmeden önce hepinizi Discord sunucuma bekliyorum. Eski Discord sunucum aktifliği düştü, yenisine geçtik. Şu an az kişiyiz, 130 kişi falanız. Hepinizi de bekliyorum. Orada bol bol çekilişler oluyor. Yakında en çok level olan, yani en çok, yani haftanın aktif falan seçilecek. Onda hem yeni bir rol verilecek hem de Robux verilecek. O yüzden hepinizi bekliyorum. Linkler her videomun açıklamasında olacak. Hadi videoya geçebilirsiniz. Oo, bayağı şey varmış bu arada, alalım hemen. Bunu alamıyoruz. Bunu alalım. Bu ne? Yeşil üzüm. Kanka bu ne lan? Bu yengeç ama bu. Bu da güçlü melek. Bu da köpek balığı. Bende hiçbir şey yok bu arada. İnsan hediye edeceksindir. Kabul etti.
Kırılmış boğazım.
United, benim bir tane petim yok ki be. Bu arada döveceğim kimse yok mu oğlum bu? Ha, varmış. Ha, yokmuş. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Eating Simulator oynayacağız. Yani bu oyunda kısacası işte. Böyle bak yemeğimiz, aha patates. Bunu böyle yiyeceğiz. Yedikçe büyüyorsun. Bir daha deneyelim. Aa, büyüdük. Ana. Tamam, bu kısacası. <laughs> Konuşamıyorum. Yani video yapmayı unutmuşum bu arada, kusura bakmayın. Kanal askıdan çıktı. O yüzden yeni video geldi. Askıdan çıkınca böyle moralim yerine geldi. Dedim ki artık ben düzenli videolara başlayayım yavaştan. Tabii okul falan da açıldı, o ayrı ya. Şimdi biz bu oyunda yemek yiyeceğiz falan böyle, sonra satıyoruz galiba. Daha önce birinden izlemedim çünkü sadece gördüm. Ben niye çekmiyorum dedim. Ama sel nerede? Ha, buradaymış, tamam. Sattık ve 214 coin'imiz oldu, güzel. Bununla kendimize yeni yemek alalım. Ve yemek de sırasız bitmiyor. Oo, bayağı şey varmış bu arada, alalım hemen. Bunu alamıyoruz. Bunu alalım. Bu ne? Yeşil üzüm. Kanka bu ne lan? Çok büyük değil mi oğlum bu? Bu ne? Üzüme baksanıza bir. Ben de anlamadım. Ah tamam. Sel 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 sel. Sattım. Küçüldüm. Organlarımı sattım galiba. O deney var. Aa doğru, bunu şey yapacağız böyle. Bunları almamız gerekiyor ki daha çok kasılabilirim. Ne alabiliriz buradan? Ah, 81 dolar. Bunu alırsak 286 max olacak şu food yerimiz. Alalım. Tabii ki de, yani niye kaçırıyoruz? Tamam şimdi ye. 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 Ve birinden TPS geldi. Ay TP diyorum, pardon. Trade. Ne koydun kanka? Oha, Legendary Pet diyor. Öyle bir dakika, göremiyorum ki, okunmuyor. Yengeç ama bu. Bu da güçlü melek. Bu da köpek balığı. Bende hiçbir şey yok bu arada. İnsan hediye edeceksindir. Kabul etti.
Kırılmış boğazım.
United, benim bir tane petim yok ki be. Necden diyorum. Aa, abi şu an çok kötü hissettim be. Ne güzel beleş, ay pardon ya. Ne güzel arkadaşımız iyilik düşünmüştü. Al abi diyor. Hop ye. Yeah. Abi çok zor şey oluyor, kasılıyor bununla. Ve abi adam ne kadar büyümüş lan, bu ne? Ne baksana <laughs> küçüldü. Aa, takipçimiz bu değil mi? Aynen, az önce pet vermeye çalışan. Ve yedikçe yavaşlıyoruz. Kardeşim ben bir satı boş ver, ben şu ağacın dibine bir gideyim. Daha çok bir şey lazım da bu arada niye Minecraft sesi lan bu? Hop yedik yedik yedik. Ben pet almak istiyorum ya. Ben de pet deneyelim. 5'te 8 güzel. Kesinlikle <laughs> Şu takipçimin şey pet vermek istediği için istemiyorum derken 2K mı 1K değil miydi? Ben önce 1K gördüm bunu. Şöyle yiyelim abi. Abi ne kadar zor kasılıyor bu oyunda ya. Bir şey yapamadık ha. Bu arada bu ne? Subrek var 600 Robux. Çok ucuzmuş. Supreme var 79 Robux. Aa, bunu alabiliriz aslında. Ama bilmiyorum ya. Bu ne abi? He, ışınlanma şey sandım. Aa, fire diyor. Ana beleş pet alabiliyormuşuz, tamam. Pink unicorn çıktı. Tamam. He, tamam beğendik, tamam. Bu arada döveceğimiz kimse yok mu oğlum bu? Ha, varmış. Ha, yokmuş. Ve bizim serimiz de geldi. O adamın göbeğe bak. Bir de benim lan benim de göbeğim var ama niye beyaz? Kardeşim ciddi misin? Tamam çekil kanka, ben şuradan bir şey geleyim. Şimdi ne yemek alabiliriz? Bu var. Bu al desek hepsini alabiliyoruz galiba. Ama gerek yok bence. Artı 15 food veren bir şey var. Limonlu kek yemeye gidiyor. O nasıl bir şey lan? Hop ye. Kaç verecek? 18 mi veriyor? Yok. Kaç veriyor lan? He, 18 veriyor. Petimiz var çünkü. Hop şöyle etrafına donarak yiyeceğim. Abi petleri kek sandım yemin ediyorum. Niye baktım herkes küçülüyor birden? Ve aha. Ve aa. Teşekkürler pet verecek. Kankam video izlediğin çok teşekkür ederim. Sayende daha hızlı kasılabileceğiz. Çünkü kasılamıyordum ben bu oyunda. Nasıl kasılıyor? Yavaş kasılıyor bayağı ya. Ve trade completed dedi. Şey dur hocam, teşekkür ederim ya. Pets'e gelelim şimdi. 3 tane şarkımız olmuş. Bir tane krebimiz hangisi en güzeli bir dakika. Ha, bakabiliyoruz üstüne tıklayarak, tamam. Bunlar 125 bin. Evet hepsi 125. 125 bin mi dedim ben? Bunu alalım. Bunu alalım. Bir de yok şunu alacağım. Tamam. Güzel. Oha. Ben büyüyünce petlerim de büyüyor. Petlerim de yiyor galiba. Bastım. Ne oluyor? Ha. Sattık. Para ne kardeşim? Ya bir dakika. Neredeydi arkadaşımız? Bir dakika. Bulamıyorum ki. Adı Fahri'ymiş. Buradan sana çok teşekkür ediyorum kanka. Sayende çok kadar gelişebildik. Adamsın. Bir dakika bak bir basıyorum. Bir dakika. Bak bas saat. Bas. Aa, sınırsız para taktiği. İşte bu kadar. Şimdi sprey ne kadar? Ay Robux'laydı. Bir tane şuna 3 tane açalım hatta. Açamıyoruz Robux. Bas bir tane. Açıl kanka, açıl susam açıl. Vazgeçtim, açmayacağım ya. Tamam da yürüyemiyoruz. Çekilin ben eziyordum ya yanlışlıkla. Şimdi bu yaldızı hepsini alıyor mu? Possible yok ya da. Hepsini alsa boşuna para gidecek. İşte en ucuzunu bulalım. En ucuz diyorum, en pahalısını. Bunu alalım. DNA'ya girelim hemen. DNA'da 533 K'lık bir şey bulalım. Hop hop hop, bu değil bu değil. Evet sıcı sıcı çok komik, bu da değil. Bu. Aldım. Güzel bas. Bas. Bir daha bas. Bu da yetmedi. <laughs> Kardeşim nasıl oluyor? Bu da yetmedi be. Bir dakika hızlı para kasalım şöyle. Oha bir dakika 895 M mi? Görmemişim. 1.7 milyoner mi? Milyoner mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum yani. Biliyordum bir arada. Ver abi ver. DNA'mı arttırmak istiyorum ben. Yellow Cat. Ver. Aa öbür sayfalar varmış. Ben bu kadar var sanıyordum. Hangisini alabiliriz? Bu arada bir sürü alabilirim ha. Bunu alalım ya.
952 M mi? <laughs> Bayağı şey veriyor bu arada. Güzel güzel. Yemeği devam da ben de artık değerli gibi şey lan. Göbek ne oldu? Kafaya benziyor. İşte şunu bir dakika satalım da onu önümü göremiyorum. Çekilir misiniz ya? Şop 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 şopa geldim. Şop şop şop. Aa, rank arttırabiliyoruz. Arttıralım abi. Güzel şeyler veriyor gibime geldi çünkü. Bunu da green mi alsın? Neyse boşver, sonra alalım ya. Sana 3 kadar 3.8 mi? <laughs> Ucuzmuş ya, ucuzmuş. Tabii o petleri hediye etmeseydi arkadaşımız. Aa bir dakika, portakal varsa çok az kalmış, hemen almam lazım onu, bir dakika. Tamam, alabiliyoruz. Daha yükseğini de alabiliyoruz galiba. Yok tamam, bunu alsak yeterli bize. Güzel, şimdi yiyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu DNA da yetmedi. Hadi ve bitti, sat. Ne? Değil misin abi, bu kadar hızlı mı kasılıyormuş cidden? Aa, su içerek daha çok şey kasabiliyoruz. Bu geç bunları. Lan QD ne oğlum, T ne? Bilmediğim para birimlerine geçiyoruz. Al bunu, 14 M veriyor. 14 M derken 14 milyon yani. Sonra 14 M'den 14 milyon o gerizekalı diyenler oluyor da. Ne alabiliriz? Bu 82 milyon. T ne abi? T alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz da ama bunu da alabiliyoruz azıcık kasalım. Bunu kasalım. Ye. Ne oluyor lan? Tek mi atıyorum ben? Bir dakika, tek mi attım az önce? Ve sen nerede? Sene giremiyorum. Vallahi tek atıyorum. Ve paraya kastık bu arada. Fazlasını kastık. Güzel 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 güzel. Yok, fazlasını kasmamışız. Tam kasmışız. Güzel, şimdi bas abi. Bas. Böyle sınırsız kasalım şimdi böyle. Yer mi kalmadı chest'te? Aa bir dakika, bir şey gelmiş. Bu ne kardeş? Ne oluyor lan? Ha, başka yerlere de geçebiliyoruz. Güzel güzel güzel. Ama yürüyemiyorum ki abi bu iş. Yürüyüşe bak. Bu ağırlıkla yürüyemem zaten. Sat. 26.9 T, güzel kas. Tamam tamam, hızlı kas şu an, tamam. Oh ve sona 8'de 1 dolmayacak. Kasalım, az büyük olalım da ben birini dövmek istiyorum. Kim var? Hop küçüldüm. Dur az yememiz lazım. Çok yedik. Gel lan buraya. <laughs> Lan sıkıştım, yardım et. Nereye gitti lan o? Geçemiyorum. Petler de benimle beraber büyüyor zaten. Abi sıkıştım arada, petleri atalım ya biraz. Bu arada bu videoya tam tamına kaç like diyelim ya? Neredeyse 20.000 olacağız. Yani ben bu videoya bir 500 like isterim bu arada. Bu videoya 500 like gelirse bu oyunun ikinci bölümü gelecek. Ve ben biraz bu videodan sonra biraz ben bir video denemesi yapayım. Çünkü videoları girişimi unutmuşum artık. Bildiğiniz böyle eski videolarımı falan izleyeyim ben de. Yeah. Yeah. Tamam, şimdi sell diyelim. Oba güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.